Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ı nasıl yüklenir? Onu yapacağız. İlk öncelikle internetimize hemen girip of 3. denemem. Minecraft indir portal isteyeceksiniz. Bundan buna tıklayacaksınız. En aşağılardan 1.7.2'yi indireceksiniz. Bunu tıklayacaksınız. Bekleyeceksiniz. Buradan lütfen bekleyin istiyor. Reklamı geçeceksiniz. Bir dakika. Reklamı geçeceksiniz. Yine reklam çıkacak. Bir daha diyeceksiniz. Burada Minecraft inecek. Ben iptal ediyorum. Siz klasörde gösterin deyin. Bundan sonra bunu tıklıyoruz. Buradan buna, buradan buna, buradan buna, buradan buna. Bu yüklenecek. Evet. Next, next, next. Install diyeceksiniz. Yüklenecek. Ben yaptığım şey yapmayacağım. Sonra Minecraft buraya gelmezse böyle Minecraft atmaya gelir. Sonra Minecraft'a girelim. Adımız Yunus'a. Ya bunun kızlar indiyse Melisa var, Löl var. Yok, Löl değil. Neyse, ben bunu oynuyorum. Yunus'a. Bunu tıklayın. Sizde bu Apex olmayacak. Ben hile olduğu için bu var. Bunu tıklayacaksınız işte. Veya 1.8 ve ya bütün versiyonlar var. Kendiliğinden geliyor. Merak etmeyin. Minecraft açılıyor. Buradan adınız, adınız, her şey yapıyorsunuz ve bitiyor. Okey. Yani arkadaşlar, Minecraft indirmek böyle basit. Görüşmek üzere.